Herkese günaydın. Yeni videomdan kanalıma hoş geldiniz canlar. İnşallah sağlığınız sıhhatiniz iyidir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. <coughs> Ee, ayaklarım falan öyle bir acıyor ki damarlarım arkadaşlar yürürken e, biraz zorluyor beni. Dün Ayşe yengemlerde oturup ayağımı sallandırınca özellikle şişiyor. E, şişlik gidiyor ama ayağımı uzun iki buçuk üç saat sallandırıp oturduğum zaman, dün Ayşe yengemlere gittik, ayağımı sallandırıp oturdum. iki saat, iki buçuk saate yakın. O zaman çok kötü şişiyor canlar. E, yürürken zorlanıyorum. Diğer türlü yürüdüğüm vakit e, şişme olmuyor elhamdülillah. Ama e, şuradan falan ağrı giriyor canlar arada. Artık tabii ağırlaşıyoruz. beş ayın içindeyiz. Şimdi çayımı koyacağım. Doğum ne zaman diye soran arkadaşlar var. Aralığın yirmi beş yirmi altısı falan dedi doktor da. Bazı arkadaşlar kızlar erken doğuyor falan diyor. İnşallah zamanında doğar. Ee, bir de ben normal doğum suni sancı yapıyorum canlar. Benim üçü de öyle. Bakalım hayırlısı. İnşallah bu da normal olur. Sezaryana falan gerek kalmaz. Şimdi biz kalktık, kahvaltı hazırlayacağız. Annem aşağıda arkadaşlar. O et falan kavuracak. Çocuklara yoğurtlu ekmek kızartacak. Menemenimiz var. Ben de burayı hazırlayacağım. Bulaşık makinesini boşaltayım dedim. E, dün mangal yakmıştık. Amcamlar falan bayağı kalabalıktı. Kayınpederim Elif abla. E, ondan sonra İstanbul'dan Hatun ablanın kızı. Onlar falan vardı hep. Çok güzel geçti. Akşamı da yengemlere gittik. Yengemlerde sohbet falan koyuldu. Babam çekti. Babamların kanalını izlersiniz. E, topluluk kısmında paylaşacağım canlar. Hatice'nin e, dünyası. Ondan sonra tabii annemin adına başka kanallar da var arkadaşlar. Ee, annemin kanalı değil, başka insanlar açmış. Karışabilir. Onun için toplulukta paylaşacağım. Şimdi Bismillah deyip ben bir çay suyumu koyayım canlarım. Bismillahirrahmanirrahim. Küçük çaydanlıkta yapacağım. Büyük de yapmayacağım. Hem kaldırması zor oluyor. Bir de fazla içilmiyor. Ee, ben şimdi ilk önce bulaşıklarımdan başlayayım. Ee, sonrasında da kahvaltılıkları koyayım. Bu bardaklar ne kız böyle bir sürü. Onları sonra bir hemen şey yapayım. Hadi bismillah başlayalım kaldırmaya.
Makinesini boşalttım ben. Gene bir taraftan bulaşık çıktı. Şimdi kahvaltılıklarımızı hazırlayacağım. Şöyle. Annemin dolapta da bulabilirsen. Aradığını bulamıyorum. Bayağı dolu maşallah. Bir saniye. Açık açıkmış. Şöyle taze incir reçeli. Reçel reçel yapacağım. Şu ne? Bu başka bir şey. Hmm, bu ekşimiş. Şey ekşimiş reçel. Zeytin. Bu da zeytin. Kaymak mı? Kaymak ama buz tutmuş arkadaşlar. Annemin buzdolabının aşağısı buzlandırıyor. Onun için böyle koyalım. Çay suyum. Canlar, çay kaynadı. Onu bir çekelim. Evet. Ocak otomatik söndü. Altına taşınca. Hmm, sapı nasıl kaynamış. Çok ısınmış.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar çaydanlığın içinde e, şey çay yok. Birazdan atıp demleyeceğim. Şöyle suyumu da koyayım hemen. Bugün ya da yarın arkadaşlar Ankara yolcusuyuz.
Yok.
Yarın sabah erken mi? Annem çünkü dizlerim ağrır dedi. Bugün Sümül ablanın kızının nişanı var. Oraya gidecek arkadaşlar da. Bakalım. Oradan ağrı gidelim diyordu babam. Sonra işte sabah alındı. O esnada ben de valizleri, kıyafetleri falan şey yapayım. Şöyle üç kaşık attım. Bismillah. Şöyle yapayım. Yine taşmasın. Bu çaydanlık da çok güzel duruyor. Şurada peynirimiz. Bismillah. Niyeyse hiç peynir yiyen yok arkadaşlar. Nadir. Aslında çok faydalı da. Kendi yaptığın olacak tabii. Şunu şöyle dursun. Şu zeytin. Şimdi şunu geri peyniri koyar. Kaldırırız. O orada dursun. Reçelleri koyacağım. Şurada kayısı reçelimiz. Bu annemin kendi yapmış olduğu reçeller hep. Annem yapıyor maşallah. Babam alıyor malzemesini. Her zaman kendi yaptığın en doğalı, en temiz arkadaşlar. En sağlıklısı. Bu da annemin kuşburnu reçeli. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle, şöyle koyayım.
Anne.
Efendim annem.
Kapağı yok.
Tamam olsun, bir şey olmaz.
Ali tuvalette mi? İyi, uykum var oğlum ya.
Ali nerede?
Yatıyor.
Uykusunu alamamış. Bunları anneannem mi gönderdi yavrum?
Hı hı.
Tamam. Bunları kaldırayım. Birazcık da şey koyacağım. Acılı ezme, sos, canlar. Aslında şu kapaklı şeye koyayım da kaldırırken daha kolay olsun bizim için. Şey oldu. Şey şeyini.
Kamerayı açayım.
Aç baba.
Bir de arka için.
E, benimki de üç kameralı da ne şey.
Arkadaşlar şöyle kahvaltılıkları kaldırıyorum. Şimdi bulaşıkları halledeceğim. Annemin dedim şu buzdolabına gitmeden bir sileyim dedim. Biraz batmış canlar. Şuralara bir düzen sokayım, sonra gösteririm size.
Temizim.
Gel şu kollarını çemreyim bari.
Baba bir tane atlet ver ya bari.
Kaan. Kaan kot pantolon almadık mı biz buna?
Tamam öyle gel oğlum sen.
Ali'nin üstünü değiştiremiyoruz. Böyle gideceğim diyor düğüne. <laughs> Benim herif giydi.
Koltuk altına aldın mı?
Hı?
Koltuk altı rolonu versene babana.
Ali'de var. Ali aldı. Buraları.
Ver. Şuran siyah şey olmuş, gel alayım. Ah.
Ha baba.
Ertuğrul geliyorsun.
Gelmiyorum.
İyi. Ayaklar yine davul gibi.
Kayıyorum.
Bu da böyle hazırlandı.
Kayıyor.
Basıyor.
Evet canlar. Ben de şöyle buzdolabını buraları hallettim. Elektriği attırdığı için çalıştırmadım. Çalıştırmıştım da elektrik attı.
Buzdolabı. Şuraya şöyle yapmıştım. Şunları falan koydum. Ekmekleri öyle koymuş annem.
Vay vay vay.
Dedi ki e, şu şeyi geri it, ittim geri.
Domates yapıyor. Hani külah dolaba koymayın.
Çekmiştim. Şey sığmıyor dedi.
Sonra dondurma koyarken kırılıyor.
Tamam. Bak burayı ben düzelttim olan anne.
Buz oluyor ya, kırılıyor sonra bu.
Öyle. Tertemiz oldu. Evet canlar. Kaan'dan ne öğreniyorum?
Ayaklarına masaj yapacağım.
Oğlum burnu ha, iyice ben mi oldu diyecektim. Şurası şeymiş, yara olmuş.
Tahta fırladı. Tahtayı kırarken tahta fırladı.
Hmm.
Burnuma.
İyi anneciğim. Neyse videoyu sonlandır.
Doni.
Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.
Anne, sen de böyle alsan küçük bence.
Hoşçakalın efendim. Vardı da kırıldı. Bir tane daha aldım. Nereye koydum bilmiyorum. Hoşçakalın. <laughs> Şurada ben. <laughs> Şurada da var. Kaş.